Aşkla ruhlarını feda ettikleri bir hakikata nur şakirtleri o milyonlar kahraman ecdatlarından irşiyet aldıkları kuvvetli bir fedailik ile o hakikate bağlanmaları şimdiye kadar resmi veya siyasi, gizli ve aşikar cemiyetler ve komiteciliğe ihtiyaç bırakmıyordu. Demek şimdi bir ihtiyaç var ki kader ilahi onları bize musaat ediyor. Onlar mevhum, hayali bir cemiyet isnadıyla zulmederler. Kader ise neden tam ihlasla, tam bir tesanütle, tam bir Hizbullah, Allah taraftarları olmadınız diye bizi onların elleriyle tokatladı, adalet etti diye Nur talebelerinin dünyevi cemiyetlerden daha fazla bir birlik, beraberlik, kardeşlik ruhu içerisinde olmalarını bu mektubuyla Bediüzzaman talebelerine ifade etmiş oldu. Bir başka mektup. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizi teselliye muhtaç bilmiyorum. Birbirinizin kuvveti maneviyenizi takviye edersiniz. O kafidir. Karşımdaki levha dahi bana kafi geliyor. Bu son hücumda tam haksız ve kanunsuz, yalnız evhamdan ve zafiyetten gelen bir korkutmak olduğu anlaşıldı. Ve ahalinin ve zabıtanın vaziyeti o manasız hücuma bir itiraz hükmündeydi. Saniyen, ikincisi, benim müdafaatım, yaptığım savunma metnim, yeni isnadata dahi kafi gelir mi? Hem Zübeyir ve avukatlar çalışıyorlar mı? Telaşları yok mu? Hiç merak etmesinler. Bize medar mesuliyet ettiği maddelere göre, yani Afyon Başsavcısının Bediüzzaman ve talebelerini suçlu göstermek için isnat ettiği maddelere göre bütün uhuvveti imaniyi taşıyanları, iman kardeşliğini taşıyanları, hatta bütün imamların cemaatlerini ve bütün üstad ve muallimlerin talebelerini dahi mesul etmek lazım gelir. Yaptığı suçlama sadece bizi değil, onları dahi kapsar. Demek muhalifleri çok kuvvet bulmuşlar ki bütün bu telaşlı ve imkanatı vukuat yerinde istismar ederek acip bir evhamla bize hücum ettiler.
Salisen üçüncüsü, benim kendi kanaatim ta bahara kadar hapiste kalmak gerektir. Zaten kışta her şey tevakkuf eder, durgunlaşır. İnşallah inayeti ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımı yine imdadımıza yetişir. Üstadın bu kısa mektuplarından sonra Bediüzzaman'ın rükün talebelerinden olan Hüsrev abinin bir mektubu. O da şöyle: Bismihi Sübhane. Sevgili Üstadımız Efendimiz, garazkar raporlarıyla hakkımızda Afyon Adliyesi'ni pek büyük bir dikkate sevk eden ve 8 aydan beri şiddetli bir tazyik baskı altında siz sevgili üstadımızı yaşatan, biz talebelerinizle birlikte Afyon hapsinde temadi mevkufiyetimize, yani mevkuf oluşumuzun devamına sebep olan ve nurun kabili inkar olmayan muciznuma hakikatlerini hasudane, hasetle, hasetli nazarla mütalaa eden ehli vukuf ulemasına siz sevgili üstadımız hem Risale-i Nur 25 seneden beri sükût etmişken, susmuşken o muhterem allamelerin, o büyük alimlerin ehli imanı, hususen hameli Kur'an'ı müdafaa, Kur'an hizmetkarları müdafaa ve muhafaza en büyük vazifeleri iken Afyon Adliyesi'ni aleyhimize teşvik edip tahrik eden raporlarına karşı siz sevgili üstadımızı esefle mukabeleye mecbur eden yazılarınız şefkatinizin eseri olduğu şüphesizdir. 25 seneden beri zaman zaman gizli düşmanlarınıza karşı bir avuç talebenizle mücadeleye giren siz sevgili üstadımızı ve Kur'an'ın en büyük hakikatlerini muhtevi Risale-i müdafaa etmek şöyle dursun, en tehlikeli vakitlerimizi cephe alan bu alimlere karşı pek çok sualleri sormak hakkınız iken pek cüz'i sualleriniz o alimleri ikazdan başka bir şey olmayacak. Yani demek ki Diyanet Teşkilatı yerine İlahiyat Fakültesinden 2-3 kişilik bir ehl-i vukuf raporu teşkil edilmiş. Onlar Risale-i aleyhinde ileri geri bir şeyler yazmış. Ama senin verdiğin cevaplar ve sorduğun sorular onları ikaz etmenin ötesinde bir anlam taşımaz diyor.
Böyle en nazik zamanlarda muavenetinize, yani sizin yardımınıza pek çok muhtaç olduğumuz menbalardan doğan ümitsizliklerimizi büyük bir izzete tebdil eden ve pek büyük bir ihsan-ı ilahi olan inayeti hassa, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımı, bu Afyon hapsinde tekrar kendini gösterdi. 8 aydan beri titremeyen zemin, 8 aydan beri hiç zelzele yokken, bugün yine zemin hiddet edip iki defa şiddetli bir surette titremesiyle bizi de şahit göstermiş, ümitlerimizi takviye etmiş, imtihanımıza susayan insafsız düşmanlarınızın en dehşetli savletleri, istilalları karşısında zahiri kimsesizliğinize şefkat etmiş, maddeten aczinize merhamet etmiş, imdadınıza yetişmiş. Titreyen zeminle, yani depremle sarsılan dünyanın davanızın doğruluğunu tasdik etmiş. İlahi ve melekuti bir kudretle mübarek kaleminizden çıkıp yükselen zafer bizimdir beşaretlerinizi, müjdenizi ihtar ile bizleri siz sevgili üstadımıza çok minnettar eylemiştir. Bir başka mektup. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela ihtiyat ve temkin ve meşveret etmek lazımdır. Ve Zaman Hazretleri bu hem ihtiyatlı davranmayı hem de meşveret etmekle hareket etmeyi muhtelif mektuplarını sürekli tavsiye ediyor. Yani bir kişinin aklı başka, 10 kişinin meşveret ederek ortaya çıkardığı ortak aklın sonucu başka. Zaten Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde müminleri tarif ederken ve emruhum şura beynehum, onların işleri aralarında istişare iledir. Yani her işlerini meşveretle görürler diye haber veriyor. Üstad Hazretleri de talebelerine hem ihtiyatlı davranın hem de meşveretsiz kimse hareket etmesin mesajını veriyor. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da meşveretle alakalı men isteşere fela nedime buyurmuş. Yani istişare eden pişman olmaz. Meşveret etmek Allah'ın rahmetini celbettiği için 10 akıl ile meseleleri konuşan, düşünen insanlar elbette hata etmekten Cenab-ı Hak tarafından korunurlar.
Salisen üçüncü bir nokta, haber aldım ki çok çalışan fakat ihtiyatsız, tedbirsiz Ahmet Feyzi'nin Maidetül Kur'an başında malum mektubumu mahkeme heyeti bahane ederek ki Said kendi hakkındaki medihleri vesaireyi tasdik etmiş. Yani Ahmet Feyzi Kul abi ayet ve hadislerden çıkarımlar yaparak 120 sayfalık Maidetül Kur'an adında küçük bir risale yazmış. Küçük bir broşür. Orada bütün ebced ve cifir tarihlerine dikkate almak suretiyle Risale-i Nur'ların ve Bediüzzaman'ın ahir zamanda İslam dini adına Kur'an hesabına çok büyük bir hizmet ifa edeceğini belgelemiş o kitapçığında. İşte onun yazdığı bu Maidetül Kur'an denilen küçük kitapçık benim mahkumiyetime bir sebep gösterilmiş. Ben mükerrer tekrar tekrar dedim ki her şeyden evvel Ahmet Feyzi onu beyan edip ki o mektup kendi hakkındaki mektupları kabul etmemek vesaire bir kısmını tadil etmek lazımken lüzumsuz onları hiddete getiren şeyleri yazmış. Hakimler heyetini hiddete getiren şeyler yazmış. Maidetül Kur'an adını vermiş olduğu, yani Kur'an sofrası anlamına gelen o küçük küçük kitapçıkta Bediüzzaman'ı biraz methetmiş, övmüş. Hakimleri de öfkeye getirmiş ve benim mahkumiyetime sebep vermiş diyor Ahmet Feyzi. Daha temkinli, tedbirli olsa iyi olur diyor. Ben onun bin kusurunu görsem ondan gücenmem. Fakat nurlara, Risale-i Nur'a zarar gelmemek için cesurane ve ihtiyatsız hareketten bir derece çekinmek lazımdır. Yani hakimler heyetinin huzurunda böyle el kol sallayarak yüksek perdeden bağıra çağıra savunma yapmak ona da bize de faydası olmaz. Kavli leyinle biraz alttan alarak davayı savunmakta fayda var diye Bediüzzaman Hazretleri o talebesi hakkında bu öngörüsünü söylüyor ve tavsiye ediyor. Biraz daha itidalli olsun, yumuşak üslup kullansın. Rabian, dördüncüsü, Feyzilerin bir kahramanı olan Ahmet Feyzi kardeşimiz de Tahiri'nin koğuşu olan medresesinde aynen Tahiri gibi davranmalı. Yani Tahir abi çok halim selim, yumuşak fıtratlı bir insandı. Ahmet Feyzi Kul o ise kahraman böyle cengaver gibi ama diyor Tahir gibi olsa daha iyi olur.
Ve gidenlerin yerinde onların şakirtlerini Kur'an ve nur dersleriyle ve yazılarıyla teşvik etsin. Dün bana gönderdiği yeni talebelerin defterleri benim hazin halimi sevince tebdil etti. Elhamdülillah dedim. Demek ki Afyon hapishane şartlarında yeni Risale-i Nur'a talebe olanlar olmuş. Onların listesini göndermiş Bediüzzaman'a. Benim diyor hüzünlü halimi sevince çeviren bir hale sebebiyet verdi diyor. O yeni talebelerin katılımı elhamdülillah diye mektubunu öyle tamamlamış. Bir başka mektubu yine Bediüzzaman Hazretleri'nin, bu defa taarruz pek geniş dairede. Reis-i hükümet, hükümet reisi ve hazır kabine, bakanlar kurulu planlı, dehşetli bir evham endişeyle bir hücum etti. Benim aldığım bir habere göre ve çok emarelerle gizli münafıkların yalan jurnalleri, yalan haber vermeleri ve desiseleri, hileleriyle bizi Hilafet Komitesiyle ve Nakşi tarikatının gizli cemiyetiyle tam alakadar, belki piştar öncü gösterip hükümeti büyük bir telaşa sevk ederek Nur'un büyük mecmualarının İstanbul'da ciltlenip alem-i İslam'a intişarını yayılmasını ve gayet makbuliyetlerini bir delil gösterip hükümeti korkutup kıskanç resmi hocaları ve vehham memurları aleyhimize insafsızca çevirdiler. Tahminlerince herhalde çok vesikalar, emareler görülecek. Hem eski Said damarıyla tahammül etmeyerek ortalığı karıştıracak diye kanaatleri varmış. Yani Şeyh Said isyanı gibi Said Nursi de bir isyan yapacak, ortalığı karıştıracak şeklinde evhamları varmış. Cenab-ı Hakk'a hassı şükür olsun, o musibeti binden bire indirdi. Bütün taharilerde, yapılan aramalarda hiçbir cemiyet ve komitelerle bir alakamızı bulamadılar. Yoktur ki bulsunlar. <laughs> Olmayan şeyi nereden bulsun diyor Bediüzzaman. Onun için savcı iftiralara, yanlış manalara, medar mesuliyet olmayan cüz'i isnatlara mecbur olmuş. Madem hakikat budur. Nurlar ve biz %99 derece musibetten halas olduk, kurtulduk. Öyleyse değil şekva, halimizden şikayet, belki binler şükür etmekle inayet-i ilahiyenin, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımının bu cilvesinin tamamını sabır, şükür, istirhamla beklemeliyiz. Ve nur dersleriyle bu medresenin mütemadiyen çıkan ve giren muhtaç ve müştaklarına teselli vererek yardım etmeliyiz. Yani Bediüzzaman Hazretleri Afyon hapishanesine her hapishanede çıkanlar girenler olduğu gibi Afyon hapishanesinde dışarıdan yeni mahkumlar, tahliye olan mahpuslar gibi girenler çıkanlar oluyor. Biz de nur talebesiyiz, kadere teslim olmuş insanlarız. Yeni gelenlere de teselli vermek bizim bir vazifemizdir. Bunu talebelerim dikkate alsınlar mesajını göndermiş. Bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, şiddetli bir ihtar ile bildim ki sen ve Ahmet Feyzi Nur'un mesleği olan mübareze etmemek, çarpışmamak ve ehli dünya ile uğraşmamak ve siyasete girmemek ve yalnız lüzumu katı olduğu zaman, kesin lüzum olduğunda kısaca müdafaa etmek haricinde pek ziyade ve zararlı mübareze kerane ve siyasetvari mahkemedeki okuduğunuz parçalar nurlara çok zarar vermiş. Bu bizim üslubumuz olmamalıydı. Bu kadar sert bir müdafaa yapmaya gerek yoktu. Kavli leyin denilen yumuşak sözlerle hakimler heyetini ürkütmeden davamızı savunmak icap ediyordu diye Bediüzzaman bir yargılama hadisesindeki bize uymayan sert davranışları böyle telafi etmek için düzeltme yapmış. Hatta bizim cezamıza ve benim sıkıntılarıma sebebiyet vermiş. Ben senden ve Ahmet Feyzi'den gücenmem. Fakat bana evvelce göstermek lazımdı. Yani kendi şahsi müdafalarınızı ben görsem iyi olurdu diyor Bediüzzaman. Maddi kaza ilahi olarak o vaziyet size verilmiş. Demek ki olacak olan olur derler ya. Demek ki olması gereken böyle olduğu için size o hal verilmiş. Feyzi dahi bütün kuvvetiyle siyasi müdafaatı bırakıp nurlarla ve Tahiri gibi yeni talebelerle meşgul olmak elzemdir diye Ahmet Feyzi abinin çok sert ve heyecanlı savunma tarzını Üstad uygun olmadığını ifade etmiş. Yani hakimler heyetine ileride Ahmet Feyzi abi müdafasını okuduğumuzda göreceğiz. Yani biz ahir zamanda olduğumuzu bilmeyelim mi? Ahir zamanda kimler İslam dini darbe vuracaklar? Bunları bilmeyip görmeyelim mi gibi hakimler heyetini sorgulayıcı bir savunma yapmış ve üstadın da mahkum olması sebebiyet vermiş. Onun için bu ikazları yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Bir başka kısa mektup yine Bismihi Sübhane. Aziz kardeşlerim, bana ve nurlara ait 40 küsür sayfa ile beraber hata sevap cetveli, yani doğru yanlış cetveli ve zeyli Posta Gazetesi'ne cevabı herhalde hem yeni harfle hem eski harfle basmasına hem Isparta'da hem İstanbul'da hem mümkünse burada dahi çalışmak lazımdır. Madem mahkeme aleyhimize zannettiği meselelerini makine ile teksir ediyor, çoğaltıyorlar. Biz dahi aynı meselelerini ve 90 sehvi, 90 yanlışı teksir etmek kanunen hakkımızdır. Teksir etmemiz, çoğaltmamız lazımdır. Sonra da büyük müdafaatımla Ahmet Feyzi, Zübeyir, Mustafa, Osman, Hüsrev, Sungur, Ceylan gibi arkadaşların itiraznameleri de inşallah bastırılacak. Mahkeme heyetinin uygulamasının bir mislinde bizim yapmamız lazım, savunmalarımız çoğaltılıp yayılması lazım. Ta ki millet gerçeği görebilsin, yalan ve yanlışlara kapılmasın diye bu tedbir Üstad söylüyor. Evet, sonra bir mektup daha var ama o bir parça uzunca. Biz dersimizi burada bu akşam tamam edelim. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Yalnız şunu söyleyeyim, yarın akşam 1 Ekim itibariyle tekrar normal saate dönüş yapalım dedik ya. Yarın akşam dersimiz 6.30'da değil 7'de başlayacak. 7.30'da bitecek inşallah. Bu duyuruyu da 3. defa tekrarlamış oldum. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الفاتحة مع الصلوات.
Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Yarın akşam saat 7'de buluşmak, saat 7'de buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun.